Evet. Herkese iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Herkese iyi geceler, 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 geceler. Herkese iyi geceler. Bugün yine C vitamini deposu yiyeceğim arkadaşlar. C vitamini deposu hem kivi var hem de mandalina var. O bugün bol şeyden gideceğim. Koronavirüsünde bol bol C vitamini almak çok yarıştı. Bunu da size aşılamak istiyorum. Kivi'ni de size aşılamak istiyorum. Diyeceksiniz abi kivi iyi sponsor mu oldun? Evet, sponsor. <laughs> Üzerinden kivi yeme sesi yapacağım. Yok arkadaşlar, şaka tabii, sponsor falan yok. Hani keşke böyle şeylere sponsor olsam. Ama biliyorum şu anda kadraj biraz masaya bakıyor. Biraz beni böyle kesik göreceksiniz büyük ihtimal. Arka plan böyle olacak işte. Şimdilik arka plana falan filan takılmayın. Dişlerime, gözlerime, kaşlarıma, burnuma falan hani öyle varsa bir eksikliğim, bir fazlalığım, işte bir yanlış gördüğünüz bir şey varsa gelin bana özelden söyleyin. Özel biliyorsunuz Instagram hesabımı kanalın başlığında her yerinde koyuyorum zaten, açıklamada da var. Facebook'tan ulaşabilirsiniz, Gmail'ime ulaşabilirsiniz. Özelden hani daha iyi olursa biraz daha iyi olur. Zaten topluluğa da yazdım. Neyse bu konuyu kapatalım. Evet, kivi ile ilgili önce size biraz bir hikayemi anlatacağım. Bu 2013'te falan AVM'de bir standta çalışıyorum. Bayağı bir hastayım ve standta kimse bakacak kimse yok yani. Tek çalışmak zorundayım ve hastayım yani, gripim, gripten ölüyorum yani neredeyse. Ondan sonra biliyorsunuz AVM'lerde büyük böyle gross marketler olur. İşte gittim markete. Neyim zaten ne ilaç kullandıysam hiç fayda etmedi. Kivi gördüm. İki tane kivi aldım ama şöyle bir şey de var bende, kiviye alerjim de var aslında, o tüylerinden dokunamıyorum. Artık bir şekilde o hastalıkla onu unutmuşum. Kiviyi soydum böyle, bıçak vardı bende, tek tek soydum soydum, artık etleriyle beraber gitti kivinin yarısı, neyse. Aldım onu, iki tane kivi yedim. Abi bir saat sonra bak, ister inan ister inanma, bir saat sonra gripten falan eser kalmadı sayacak kadar azaldı. Yani kendime bir geldim, toparladım falan böyle. Ondan sonra ha dedim bak bu kivi de bu işe yarıyor. Ondan beri Kivi yerim. Yani tek bir sıkıntı, şeftali ve kivinin tüylerine dokunamıyorum. İçini yiyorum ve şeftali ve kivinin o tüylü kısmına dokunamıyorum. Birisi keserse şap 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 yerim yani o konuda. Gerçekten de arkadaşlar kivinin faydaları saymakla bitmez. Oraya da şurada var, istemeyenler onu da isteyebilir. Faydası nedir? Serimize devam edeceğiz ama bunu biraz daha değiştireceğim gibi. Ya hemen hemen aynı olacak. Faydası nedir? Gelecek, merak etmeyin. Biraz şu hastalığımı yeneyim. Bu arada işte bazı şeyleri eleştiriyorsunuz. Yani diştir, kaştır, gözdür, kulaktır bilmem ne. Arkadaşlar gerçekten bir sürü ilaç içiyorum. Hani bunu eleştirmeyin artık. Gerçekten oraya çok çirkin oluyor. Yani herkesin göreceği bir yeri değil. Anlatabildim mi? Bir sürü ilaç içiyorum ve bu ilaçların yan etkileri oluyor. Tamam bazen ben de insanlık hali unutuyorum. Aklımdan gidiyor. Size güzel böyle hani güler yüzlü bir şekilde çıkmak istiyorum ama beni de affedin ne olur hani. Ama öyle de gidip de hani ya yapma canım kardeşim. Bundan sonra zaten üzgünüm ama engelliyorum yani bundan sonra yorum yapamıyorsun. Haberin olsun, öyle yazacağına gel özelden konuş. Dersin abi böyle böyle işte. Evet şimdi diyeceksiniz ki 5000 abone özel hani video gelecek mi? 5000 abone özel video çektim. Abi yani o kadar kötü olmuş ki nasıl söylesem bir sürü isim saydım. O kadar yani dip ses gelmiş ki şeyden, onu da ayarını yaptım şimdi, inşallah gelmiyordur. Mikrofondan o kadar dip ses gelmiştir. Kısa kısa bir oldum o dip sesi atacağım diye. O zaman da videonun işte şeyi hassasiyeti ASMR videosu ya, hem de Kemal Sunal'da yapmıştım. Hassasiyeti bitti. Ben de yayınlamadım. Bir daha biraz kendimi toparlayayım. Bir daha yapacağım, söz veriyorum. Merak etmeyin, 5000 ismi belki sayarım. Uzun olurum yani. Gerçi şey var YouTube'da. Mesela eğer aboneniz açıksa görebiliyorum, aboneniz kapalıysa göremiyorum. Ama şey yazanları yapacağım arkadaşlar. Yazanları yapacağım. Tekrar yine bu videonun altına yazabilirsiniz. İsminizi, neyi söylemem gerekiyorsa, nereden katıldığınızı isterseniz yazabilirsiniz. İstemiyorsanız yazmayabilirsiniz. Eller de böyle, eller 300-500. Bu eller nereden? <laughs> Eller sanki öyle dans ediyorsun. Diskoya falan geldik. Aslında disco ışığım vardı, onu da bir ara.
Size videosunu çekerim. Evet, kivi yemeden önce başka bir şey diyecek miyim diye bakıyorum böyle sağıma soluma, sanki başka bir şey burada olmuyor, yok yazmaz yok yani, merak etme, hepsini kafamdan uyduruyorum. Bazı arkadaşlar şey diyor, abi işte önceden söylediğini yazın, çok doğru, haklısın. Önce işte senaryosunu yazmam lazım, normalde işte bir kağıda dökmem lazım ama vallahi billahi çok üşeniyorum. Bir kere deneyeyim dedim. Ne ezbere bildim, ne ezberleyebildim, ne bilmem, yani yok abi, olmuyor. Onu okuyacağım size, oradan okuyacağım falan filan böyle falan olmuyor yani. Onu ben beceremiyorum bir türlü, hani işte ekran ne deniyordu ona, adını unuttum şimdi, ekrandan da öyle okuma şey yazı şey yapıyor ya, neydi onun adı ya, neyse, onu da beceremedim. Olmadı, denedim, olmadı. En iyisi böyle doğaçlama konuşmak, zaten böyle geldi böyle gitsin, İlerleyen seviyelerde olur. Evet, yavaş yavaş yemeye başlayalım, konuşuruz yine aralarda. Şimdi lambur lambur. Ya şimdi o çatının sesi niye dişine çarpıyor ya arkadaşlar, lütfen böyle küçük şeylere masa sallanıyor, takılmayın. Ben de yavaş yavaş şöyle bir göstereyim. Hem kivi hem mandalina var. Aslan da var da. Şimdi nara doğramak, bilmem ne yapmak, ayıklamak mayıklamak da üşendim valla. Ulan bu kivi ekşiymiş ya. Ama gerçekten eğer ki C vitamini konusunda bu arada tek ışık var. Yani arka plandan takılmayın. Böyle kalacak yani arka plan. Tek ışık var. Çok ışıkla da çekebilirdim. Uğraşamıyorum şu anda, bilgisayarda sıkıntı var. Bilgisayar zaten yani Allah'a emanet çalışıyor valla. Böyle bir tane fıkra vardı. İşte temelde dursun. Otobüse biniyor, iki katlı otobüse biniyorlar. Temel üst kata çıkıyor. Ha, fıkra komik değildi işte. Aklıma geldi söyleyeyim. Temel üst katta dursun, alt katta. Temel Dursun'a soruyor. Hacan orada nasıl gidiyorsun da diye falan böyle işte, yani nasılsın orada, iyi misin, yol iyi geçiyor mu? He diyor, burada şoför de var diyor, vallahi çok iyi gidiyor diyor. Keyfim yerinde diyor. Sen nasılsın diyor. Vallahi burada şoför yoktur, Allah'a emanet gidiyoruz diyor. Öyle işte. Abi ekşi. Çok ekşi. Gibi ekşi olur mu ya? Ya olur da bu kadar ekşi. Ya limondan ekşi. Hani limonun ekşiliği bilirsiniz ya, ondan bile ekşi bir.
Özür dilerim çatala dişime değdirdiğim için. Ay. Öyle arkadaşlar işte yani kiviyi bol bol yedim. Bir bazıları şey diyor ya böyle. Ya hani sen diyor işte mukbang mi, mukbang miydi neydi? Onu bırakacaktın, niye koydun? Dedim ki ben pahalı yemekten yemiyorum. Ay şimdi bak ben 84'lü 85'li doğumluyum, tamam mı? Ya Kasım'da doğduğum için 84-85'liymişim gibi davranıyorum kendime. Yani biz 90'lı çocuklarıyız biz. Öyle gördük. Yani o terbiyede büyüdük. Anlatabildim mi? Birisinin karşısında yememeyi öğrendik. Ben öyle alıştım daha doğrusu. Yani büyük yemeklerde hani siz yani gerçekten yemek videosu çek, yemek videosu çek, yemek videosu çek diye diye beni gaza getirdiniz. Çok istek geldiği için ben yemek videoları çekiyorum. Yoksa yani çok izlendiği için değil, çok izlense de umurumda değil. Çeksem de zaten meyve yemeklerini, yani meyve yiyeceklerini çekiyorum. Veya çok pahalı olmayan işte 10 lira, 15 lira. Yani şimdi bencilce yorumlar geliyor. Gerçekten bencilce yorumlar geliyor. Niye? Ya işte o kadar pahalı değil ya, o kadar bilmem ne değil, onu alamayan da yaşamazsan işte o kadar şey değil, bilmem ne şunu yiyebilirsin. Arkadaşlar bu videoyu milyonlarca kişi izliyor. Anam milyonlarca dedim. <laughs> Dilim şey yaptı. Yani şöyle, bu videoyu gerçekten binlerce kişi izliyor. Fakiri mi izliyor, zengini mi izliyor, alanı var, alamayanı var. Bugün vesi dilime eşek arısı soksun. Konuşamam şeye geldi, konuşamıyorum ya bir türlü. Alan var, alamayan var yani, anlatabildim mi? Yani biraz düşünceli olup biraz ince düşünün. Canı çeken var, çekmeyen var, hamile olan var, olmayan var. Yani bunları düşünmek lazım. Şimdi birisi benim karşımda yemek yese benim canım çekecek ve ben o yemeği alamazsam bir yerlerim şişecek ya gerçekten. Yapana saygı duyuyorum. Yapana saygı duyuyorum ama ben yapmıyorum. Yani Büyük yemek yani bilmiyorum, bana görgüsüzlük geliyor. Yani bu, çok saygı bak yapana gerçekten saygı duyuyorum ama bana görgüsüzlük geliyor. Yani benim yetiştirme şeyim de öyle, anlatabildim mi? Benim ailem öyle. Ama böyle küçük, basit, ufak tefek yemekler yiyebilirim. Ben şeyi de sevmiyorum işte. Lokantaya gidiyor adam veya işte restoranta gidiyor. Yemekler geliyor böyle. Daha dur. Çektim bir tane. Aa, bak şey yiyorsun. Bak bir metre kocaman. Ha. Bak daha yemedim. Ya arkadaş yemek. Tövbe estağfurullah ya. Ya ne bileyim bana saçma geliyor. Her yediğini böyle resim yapan şey adamlar var ya. Vallahi bilmiyorum yani. Ya çocuğun birisi gelecek ya, abi sen iyi güzel yiyorsun, bizim canımız çekiyor. Diyecek. Bana ne lan? Çekiyorsa çekiyor. Ne diyecek yani? Merak ediyorum aslında. Öyle yapan birine ya abi param yok. Sen de gözümüzün önünde ben böyle güzel yemekler yiyorsun. Bizim paramız yok diye şey yazacağım böyle. Ondan sonra bakalım ne diyecek yani. Neyse belki saçmalıyorum da bazı kişilere şu anda saçmalıyormuşum gibi gelir ama boş ver arkadaşlar, ben saçmalayayım. O harbi ekşiymiş ya. Ay. Her zaman şunu savunurum. Biri yer, biri bakar, kıyamet hep ondan kopar. Oğlum bugün bir gün kıyamet kopacak. Haberin yok. Zaten dünyanın sonuna geldik. Şurada kim bilir kaç senemiz kaldı. Ay. Allah. Mandalina daha tatlı. Şimdi şey diyorsunuz abi bu meyveler de canımız çekiyor. Nasıl aldınız? Nasıl bunlar ucuz. Anlatabildim mi yani? Herkesin evine girebilecek bir şey. Aa, midem yandı ya. Abo.
Oh. İşte böyle ekşi şeyler yediğim zaman da midem yanıyor. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bir yerden yine bu üsttekiler beni delirtti delirtti. Gecenin yarısı konuşuyor, gecenin yarısı ses çıkartıyor, gecenin yarısı bağırıyor. Şikayet ettik. Yok biz yapmıyoruz gibisine şeyler söylediler. Dediğim gibi bir hatırlatayım, 5000 özel abone sayısı gelecek. Bu ne ya? Bir yerden bir ses geliyor. 5000 özel video gelecek. Biraz sabredin arkadaşlar. Belki 6000 olur, 6000 yaparız. Gerçekten iyi değilim arkadaşlar. Yani iyi olduğum zaman size video da çekeceğim. Canlı yayın da yapacağız. Canlı yayın isteyen de var. Yapacağız arkadaşlar. İnşallah iyi olurum. Bol bol videolar koyarız. Ya. Ekşi. Maden dağı dumandır. Deliloy, deliloy, deliloy. Mikrofonun markasını soranlar var. Canım kardeşim, sana şöyle bir cevap vereceğim. Beni dikkatli izleseydin görürdün, bulurdun hangi mikrofon olduğumu. Yine de ben sana söyleyeyim. Bu Zoom H6 yani H6, bir yerden bir gemi sesi geliyor ya. İnşallah bu videoya denk gelmez. Bu Zoom H6 yani H6 nasıl sen demek istiyorsan H6 de, H6 de, H6 de. Bir de canlı yayınlarda kullandığım, bazen arada sırada kullandığım bir mikrofonum daha var. O da Zoom H1, H1. Hani şöyle kanalımız büyürse, daha iyi bir yere gelirsek, şöyle dediğim gibi yanlardan mikrofonlar almayı düşünüyorum ama yani kanal büyüyecek de hiç para yok, pul yok arkadaşlar. Kanala bu arada şunu unuttum, para yok pul yok derken katıl butonu aktif olarak açtım. Katıl butonuna video gelecek mi? Aslında gelmeyecekti ama bazı videoları oraya koymayı düşünüyorum. Ama genelde katıl butonunu destek amaçlı yaptım. Yani desteklemek isteyenler katıl butonuna aktif katıl butonuna üye olabilirler. Ne kadar çok üye olursa o kadar çok belki video koyarız, bilmiyorum şu anda. İşte 10-20 tane eğer ki üye olursa yani bir tane iki tane video koyarım, söz vermiyorum ama bak hiçbir söz vermeyeceğim. Çünkü söz verdiğim zaman tutamıyorum.
Oğlum bu çok ekşi ya. Au. Elimde yiyeceğim. Artık bu gece uyuyamam. Şu anda yandım. Ama yani gerçekten bu burun yani sinüsler falan açıldı. Tabii midede yanıyor şu anda. Abo. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna yavaş yavaş geldik. Yavaş yavaş bitirmek üzereyiz. Yavaş yavaş bitirelim derken uyuyacak mısın sen? Biraz uyandırayım sizleri. Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu sefer seni.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gider. İlerleyen videolarda daha güzel videolar, daha güzel ASMR'lar gelecek. Şimdi hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.